Gel.
Kızım ne yapıyorsun? Kız bu ne?
Anneciğim, ben gidiyorum.
Hayır, saçmalama. Hiçbir yere gitmiyorsun Nur. Aa!
Anne artık dayanamayacağım. Gerçekten söylüyorum bak, dayanabileceğim bir noktada değilim yani. Hakikaten kaldıramıyorum. Ne olur huzursuzluk vermeyeyim size.
Nur. Ay kızım bak, Tufo'ya bir şeyler olmuş. Yani oğluma ne dedi, ne yaptı, ne söyledi bilmiyorum bu çırpı bacaklı kız ama oğlumun aklı başından gitti, bunu biliyorum ben.
Anneciğim sen üzülme gerçekten bak bağışıklığın düşüyor sonra. Hakikaten ben üstesinden gelirim. Ben güçlü bir kadınım ya, sen bana bakma.
Kızım bak, Tufo'yla ayrılırsınız, boşanırsınız, bu ayrı mesele. Hatta bunca bunca rezillikten sonra boşanmanız da en doğrusu yani diyeyim bak. Ama tamam, onu da bir kenara koyduk. Ama şu anda olanları inan tasvip etmiyorum ben.
Gerçekten ağlamak istemiyorum. Kendime bir söz verdim. Bu kapıdan çıktıktan sonra bırakmak istiyorum. Ne olur ağlatma beni anne. Ama senin kimseyle kötü olmanı istemiyorum. Yani bunu çok iyi anla, anladın mı? Bu benim hikayem. Bizim konumuz. Boş ver. Sen üzülme ne olursun.
Kız bırak, olur mu öyle şey? Aa, dağdan gelip bağdakini kovmak var mı? Haddini bilecek o kız.
Ben sadece sana şu kadarını söylemek istiyorum. Eğer bu evde size karşı herhangi bir saygısızlığım olduysa ne olur hakkını helal et.
Yani onun dışında her şeyi yaptın da Nur, ama yukarıda Allah var, hiçbir saygısızlığını görmedim.
Asla ne anneme ne babama bak asla ben yapmam çünkü. Bu olanlar benim Tufan'la aramdaki bir mesele. Hala aynı şeyi söylüyorum ama çok kırıldım artık. Yapamıyorum yani, anladın mı? Bir şekilde gitmem lazım. Bunun üstesinden gelirim ama artık kalbim paramparça oldu anne.
Hayır, hayır, hiçbir yere gitmeyeceksin bak. Ölümü öp bak lütfen.
Tamam. Kalacağım anneciğim. Deneyeceğim biraz daha. Kalacağım. Sana bir şey söylemem lazım anne.
Dur kız dur. Dur. Ne diyeceksin?
Ay ne diyeceğim, bildiğin konu işte.
Ne?
Tufan'ın her şeyi Ela'nın üstüne yapması. Ne olacak iş mi bu? Hakikaten soruyorum ya. Ben tanımıyorum Ela kim mesela. Ne olursa olsun el kızı. Hadi şimdi Civan'la da sevgili mevgili ama ben şu bahçedeki köpeğe daha çok güveniyorum mesela. Bu kız yarın sabah uyandığımızda evde olmasa ne yapacağız biz?
Doğru söylüyorsun kız.
Benim Tufan'a bu saatten sonra bir şey söylemem imkansız. Beni dinlemeyecek. Bütün bunları zaten benden korumak için yaptı ama sen annesin, seni dinler. İlmek ilmek, emek emek, neler neler biriktirdik evlatlarımız için. Ben kendim için bir şey istemiyorum anne. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Bak bu kız Civan'ın da aklını başından aldı şu anda. Bir tuhaflık var yani, bir tehlike geliyor, farkında mısınız siz?
Aa, Civan'a bu yüzden mi yanaştı bu kız?
Anne yani bir sabah uyanacağız. Bu kız buhar olmuş, uçmuş. Biz de dımdızlak ortada kalmışız. Sadece bunu bir düşünür müsün?
Ay kız deme öyle, ağzından yel alsın, sus.
E aslında anne hani bu kız her şeyimizi alıp giderse eğer yel ne yapsın? Hakikaten soruyorum ya. İnsanız ya. Herkesi kendimiz gibi bilmek bir tuhaf değil mi?
Ay.